Merhaba, ben Zeytinburnu Şehitler Bilim ve Sanat Merkezi sınıf öğretmenlerinden Meryem Taşçı. Semra hocamın meydan okumasını memnuniyetle kabul ettim. Ona Sokrates'in öğretmenler için söylediği bir sözle cevap vermek isterim. Öğrencilerinize bir şey öğretmeye çalışmayın. Onların düşünmelerini sağlayın. Çünkü onlar düşünmeye başladığında zaten kendi çabalarıyla bilgiyi edineceklerdir. Ve kendi çabalarıyla edinilen bu bilgi en kalıcı öğrenmedir. Asla silinmez. Kötü günlerin geçtiği, masalsı başlangıçların yapıldığı günleri hayal ederek İstanbul Fuat Sezgin Bilim Sanat Merkezi öğretmenlerinden Dilek Özgül hocama bir tekerleme ile meydan okumak isterim. Bir var mı, bir yok mu? Dünyanın derdi çok mu? Karnını bilmem ama aklın aç, kalbin tok mu? Evvel zamanı geçelim, kalbur zamana gelelim. Yolumuz uzun ama kuş olup da göçelim. Varalım dağlar diyarına, binelim bir kuş kanadına. Menzilimiz uzun ama konalım yedi dağ. Kapat gözlerini, aç gönlünü. Unutma, aklında tut dağlarda gezip de gördüğünü. Duydukların masal mı bilmem ama gerçektir dünyanın bu kördüğünü. Aklını al heybene, kalbini koy cebine, hayreti tak boynuna, hayali al yanına. Çıkalım gökyüzüne, bakalım yeryüzüne. Bu dağların kuşları yoldaş olsunlar bize. Evet, sınıflarımızda ve koridorlarımızda çocuklarımızın şen kahkahalarının bolca olduğu sağlık dolu günlerde görüşmek dileğiyle.